Nem ve yağış üzerinde en etkili faktörlerden biri de sıcaklıktır. Aşağıdakilerden hangisi sıcaklığın nem üzerindeki etkisine örnek oluşturmaz? Sıcaklık değerlerinin yüksek olduğu deniz kıyısında mutlak nem oranı fazladır. Çünkü o alandaki su kütlesi sıcaklıkla birlikte buharlaşır ve buna bağlı olarak o su kütlesi içerisindeki nem havaya karışır ve havanın içinde var olan mutlak nemi arttırır. Sıcaklığın nem üzerindeki etkisine güzel bir örnek. Nem oranının yıl boyunca yüksek olduğu yerlerde yıllık sıcaklık farkı azdır. Bu nemin sıcaklık üzerindeki etkisine örnektir. Nem fazla olursa yıllık sıcaklık farkı ya da günlük sıcaklık farkı az olur. Yani bu yukarıda verilen durumu açıklamıyor. Sıcaklık azaldıkça havanın nem taşıma kapasitesi azalır. Ki ısınan hava genleşme durumuyla karşımıza çıkıyordu. Soğuyan havada daralıyordu. E buna bağlı olarak nem taşıma kapasitesi soğudukça azalıyor. Sıcaklığın nem üzerindeki etkisine güzel bir örnek. Yamaç boyunca yükselen hava kütlesinin soğuyarak yağış bırakması ki sıcaklığın yine nem üzerindeki bağıl nemin arttırılması durumundaki örneğimiz güzel bir örnek oluşturuyor. Sabah saatlerinde yoğun sis ki hava soğuk, havanın hacmi küçük, yine sıcaklığın e, nem üzerindeki etkisine güzel bir örnek. Ama dediğimiz gibi B şıkkında nemin sıcaklık üzerindeki etkisinden bahsedilmiş. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Yukarıda verilen iklimlerden hangilerinin yağış rejimleri daha düzenlidir? Dünya üzerindeki mikro iklimler ve makro iklimleri dikkate aldığımızda makro iklimler içerisinde ılıman okyanusal ve ekvatoral iklim yağış rejimi düzenli olanlardır. Bunlar dışında kalanların hepsinde yağış rejimi düzensizdir. Akdeniz ikliminde kışın daha fazla yağış olurken yazlar sıcak ve kurak geçer. Muson ikliminde yazın daha fazla yağış olurken tam tersi kışlar kurak geçer. E, bir ve ikide daha düzenli bir rejim. Hatta dediğimiz gibi makro iklimler içerisinde düzenli olan iki tane var zaten. Diğerlerinin hepsi düzensiz. İşte o iki düzenli rejime sahip iklimimizde ılıman okyanusal ve ekvatoral iklim. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Yıl boyunca yağış miktarının fazla olduğu ve yağışların aylara göre dengeli dağıldığı bir bölge için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bitki örtüsü daha gür ve ormanlar olduğunu söyleyebiliriz. Topraktaki tuz ve mineral oranı yıkanma fazla olduğu için azdır. Bağıl nem oranı yüksek çünkü yağış varsa bağıl nem oranı yüzde yüzü bulmuş ve aşmış demektir. Mevsimler arasındaki sıcaklık değişimi nemli alanlarda çok fazla değildir. Yıllık sıcaklık ve günlük sıcaklık farkı daha az olur. Güneşlenme süresi yağış olduğu için sürekli daha azdır. Çünkü yağış ve bulutluluk varsa güneşi görme süremiz azalıyor. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Daha az olması gerekiyordu bu sorumuz için.
Yıllık yağış miktarının iki yüz elli milimetrenin altında olduğu yerler çöl olarak ifade edilir. Buna göre haritada numaralandırılan alanlardan hangisi bu sınıflandırma içerisinde yer almaz? Bir numara ekvatoral iklim ki çöl alanı değil, yıl boyunca yağışlı bir alandır. O yüzden bu sınıflandırmada yer almaz. Ki beş numara yağışın az olduğu soğuk çöller kısmına örnek verilebilir. iki numara Büyük Sahra, yine yağış az, çöl alanı. üç numara Orta Asya'daki çöller Gobi, Taklamakan, Kızılkum, Karakum gibi birçok çölümüz burada var. dört numarada ise Victoria gibi çöllerimiz var. Ki iki ve dört özellikle dönence çölleri, sıcak çöller. üç kara içindeki çöllerimize örnek, yine sıcak çöller ama beş soğuk çöller kısmında değerlendirilebilir. Çünkü yağışın az olduğu yerler için bu kıyaslamayı yaptık. Bir numarada baktığımızda yıllık yağış miktarı iki bin milimetrenin üzerinde oluyor. A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde deniz üzerinden gelen hava kütlesinin bir yamaç boyunca yükselerek soğuması sonucunda oluşan yağışlara orografik ya da yamaç yağışları diyoruz. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangilerinde orografik yağışlar daha fazla görülür? Bir numarada verilen özellikle kayalık dağlarının kıyı kesiminde yamaç yağışlarını görüyoruz. Çünkü burada dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Bunun yanında üç numarada verilen özellikle Himalayalar boyunca yükselen o yaz musonlarının getirdiği nemli havanın yamaç yağışlarını oluşturduğunu biliyoruz. dört de konveksiyonel, iki de konveksiyonel. O yüzden doğru cevabımızın bir ve üç yani B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Bu alanlarda dağların kıyıya paralel uzanması ve denizden gelen havanın o yamaçlar boyunca yükselerek yamaç yağışları oluşturduğunu söyleyebiliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın en yağışlı yerleri arasında bulunmaz? Endonezya ve Malezya'da ekvatoral iklim görülür ve dünyanın fazla yağış alan yerleri arasında sayılabilir. Batı Avrupa'da ılıman okyanusal iklim ki en fazla yağış alan yerler arasında sayılabilir. Orta Asya'da ise çöller vardır ki bu alan oldukça az yağış alır. Güneydoğu Asya'da muson iklimi, yaz musonları, buna bağlı fazla yağış alan yerleri dikkate alıyoruz. Gine Körfezi yine ekvatoral iklimin görüldüğü alanlar arasında geliyor ve burada da yine yağış daha fazla. Çöller olduğu için ve karasal özellik gösterdiği için Orta Asya'da yağış miktarı oldukça düşüktü. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Volkan öğretmen nem ve yağış konusuna başlamadan önce öğrencilere konuyla ilgili neler bildiklerini sormuştur. Öğrencilerden farklı cevaplar gelmiş. Buna göre öğrencilerden hangilerinin verdiği cevaplar doğrudur? Deniz kıyısına yakın yerlerde mutlak nem fazladır ki kara içlerine gidildikçe mutlak nem azalmaktadır. Ki burada da cevap olarak ya da neden olarak şunu söylüyoruz. Deniz kıyısında nemlilik fazla ki o su kütlesinden buharlaşan su havaya karışarak havanın içinde var olan nemi arttırıyor. Sıcaklık arttıkça havanın nem taşıma kapasitesi yani maksimum nemi de artış gösterir. Çünkü ısınan hava genleşir, genleştikçe kapasitesi büyür.
Ekvator çok sıcak olduğu için yağış oluşumu zordur demiş ki burada ısınan hava yükseliyordu, yağış oluşumu yıl boyunca görülüyordu. İbrahim ise dünyada görülen iklimlerin hepsinde sıcaklığın düştüğü mevsimde yağış artar demiş. Yanlış. Mesela özellik olarak savan ve muson ikliminde arkadaşlar yazın, yani sıcaklığın arttığı dönemde ne oluyor? Yağış artıyor, düştüğü dönemde azalıyor. O yüzden bu yanlış bir bilgi. Yani Orhan ve Ferdi doğru cevaplamış. A şıkkının doğru olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi havanın taşıyabileceği nem miktarının sıcaklığa göre değiştiğini gösterir? Yağış miktarının fazla olduğu yerlerde bitki örtüsünün gür olması taşıyabileceği nem miktarı hakkında bilgi vermiyor ki nemlilik ve buna bağlı bitki örtüsüne etkisinden bahsedilmiş. Bulutluğun artmasına bağlı olarak buharlaşmanın azalması, güneş ışınlarının geliş durumu ya da güneşlenme süresi azaldığı için gerçekleşen bir durumdur. Havanın taşıyabileceği nem miktarı hakkında sıcaklık kısmında bir kıyaslama olamaz. Deniz kıyılarında yağışın daha fazla olması nemlilikle alakalıdır. Ki buradaki nem miktarının fazla olması. Deniz kıyısından kara iç, karaların iç kısımlarına doğru gidildikçe havadaki nem oranının azalması yine denizden uzaklaşmayla alakalıdır. Yükselici hava hareketlerinin yağış bırakması ki ısınan havanın yükselmesi, yükselen havanın soğuması, sıcaklığın düşerek havanın küçülerek yoğunlaşması, yani direkt sıcaklığın özellikle buradaki taşıyabileceği yani maksimum nem hakkındaki bir kıyaslama olur. Daha genişti, yükseldi, daha da daraldı ki maksimum nemimiz azalmış oluyor. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Haritada numaralandırılarak gösterilen alanlar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir numaralı merkez batı rüzgarları ve okyanus akıntıları nedeniyle yıl boyunca yağışlıdır. Ki bir numaralı alanda ılıman okyanusal iklimin etkilerini görüyoruz. Ki Türkiye'deki Karadeniz iklimine örnek olarak verdiğimiz bir makro iklimdi. Tabi Karadeniz iklimi şeklinde geçmiyor. Ilıman okyanusal şeklinde geçiyor dünyada. iki numaralı merkez yılın büyük bir bölümünde soğuk hava kütlelerinin etkisi altındadır ki Sibirya çevresi genelde soğuk bir hava görülüyor o alanda. üç numaralı merkezde alçalıcı hava hareketleri nedeniyle yağış oldukça azdır. Ki üç numara Büyük Sahra, burada dinamik yüksek basınç var. Alçalıcı hava hareketi var. Bu nedenle yağış azdır. dört numaralı merkezin yağış rejimi düzenlidir. Ki dörde bakıyoruz, muson iklimi. Dünya üzerinde iki iklim vardı düzenli olan. Ilıman okyanusal, ekvatoral iklim. O zaman bunun yağış rejiminin düzenli olma gibi bir ihtimali yok. Çünkü burası en fazla yağışı yazın alıyor. Kışlar kurak geçiyor. Yani bir düzen söz konusu değil. beş numaralı merkezde en yağışlı aylar Temmuz ve Ağustos'tur ki bu dönemde kışı yaşadığı için bu alanda özellikle de Akdeniz iklimi görüldüğü için en fazla yağışı bu dönemde alıyor. Kuzey Yarımküre'deki Akdeniz iklimini dikkate alırsak o Aralık, Ocak, Şubat, yani kışı yaşarken yine en fazla yağış alıyordu ama Güney Yarımküre'de tam tersi dönemde yaşandığı için de böyle bir kıyaslama yaptık. D şıkkı doğru cevabımız oldu.
Aşağıdaki tabloda bazı merkezlere ait mutlak ve maksimum nem miktarları verilmiştir. Maksimum nem bir hava kütlesinin alabileceği nem miktarı yani kapasitesiydi. Mutlak nem ise içinde var olan, bulunan nem olarak ifade ediliyordu. Var olan nem dediğimizde de içinde bulunan nemi ifade ediyoruz. Burada buna göre yargılarından hangilerine kesin ulaşılır? L merkezindeki bağıl nem M merkezinden azdır. L'ye bakıyorum. Bu hava kütlemin yani kapasitemin yaklaşık olarak üçte ikisi dolu. Yani yüzde olarak ifade edersek yaklaşık yüzde altmış altı, yüzde altmış yedisi dolu. M merkezine bakıyorum ki burada otuzda yirmi beşi dolu. Yani oran üçte ikiden daha fazla çıkar. O zaman L merkezindeki bağıl nem miktarı M merkezinden azdır. Çünkü burada yüzde altmış altıdan daha fazla bir oran çıkıyor. üçte ikiden fazla çünkü. M merkezi K merkezine göre daha sıcaktır. M merkezinde maksimum nem en fazla. K merkezinde ise baktığımızda buna göre daha azdır. Nereden çıkardık bunu? Çünkü sıcaklık kısmında özellikle ne yapıyoruz? Sıcaklıkla yorumluyoruz. Sıcaklık arttıkça maksimum nem de artıyor. Bu daha sıcak, bu ona göre biraz daha sıcaklığın düşük olduğu durumda. O zaman M merkezi bunlar içerisinde en sıcak olan kısımda değerlendirilebilir. Denize en yakın olan merkez M merkezidir. Ki bunu denize yakınlık uzaklık kısmında kıyaslayamam. Çünkü her zaman deniz kıyısında olan yerlerde bağıl nem en yüksek çıkmayabiliyor. O dağın iç kısımlarına doğru tabi hava sokulamayınca kıyıda yağış artar ama her zaman o kıyı kesimde yağış fazla olmayabilir. O yüzden burada bir kesinlik yok. Cevabımız da B şıkkı çıktı. bir ve iki kesin ama üçe kesin olarak ulaşamıyorum. O yüzden de B'yi doğru olarak değerlendirdik. Coğrafya öğretmeni Şenol Bey, sıcaklık azaldıkça havanın nem taşıma kapasitesi azaldığı için bağıl nem oranı artar. Buna bağlı olarak da yağış meydana gelir demiş ve öğrencilerden bu duruma örnek vermelerini istemiştir. Bazı yine cevaplar geliyor öğrencilerden. Buna göre öğrencilerden hangisinin verdiği cevap yanlıştır? Öğretmenim, ısınarak yükselen hava kütlelerinde yağış meydana gelir. Ki bu konveksiyonel yağışları ifade etmiş ve yine yağış miktarı bu dönem bu alanlarda artıyor. Çünkü konveksiyonel yağışta yükselen hava büzüşerek küçülüyor. Küçüldükçe içindeki doluluk oranı artıyor. O yüzden bu doğru bir ifade diyebiliriz. Oğuzhan, yamaç boyunca yükselen hava kütleleri dağların üst kısmına yoğunlaşarak bulut oluşturur. Yine yükselmeyle birlikte havanın kütlesi düşüyor, azalıyor ve buna bağlı olarak yoğunlaşarak yağış getiriyor.
Necip, kutuplar çok soğuk olduğu için bağıl nem çok yüksektir. Bu yüzden kutuplar çok yağış alır. Ki öyle bir durum yok çünkü kutuplarda mutlak nem az. Yani buharlaşma, işte oradaki su kütlesinin havaya karışması çok zor ve yüksek basınç olduğu için buralarda yağış daha azdır. Bu yanlış bir ifade. Gökhan, yükselici hava hareketlerinin görüldüğü yerlerde yağış oluşumu fazladır ki yükselen hava yağış getirir. Tolga, sıcak ve soğuk havanın özellikle karşılaştığı alanlarda cephe yağışları oluşur. Bu da doğru bir ifade. O yüzden burada Necip'in verdiği cevap yanlıştı. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda yoğuşma ve yağışla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kırağı kış aylarında soğuk zemin üzerinde sıfır santigrat derecenin altında su damlalarının donmasıyla oluşur. Doğru bir ifade. Yağış getiren bulutların yükseltisi yağış getirmeyen bulutlara göre daha azdır. Ki yağış getiren bulutların yükseltisi arkadaşlar daha az çünkü burada stratus dediğimiz bulutlar, özellikle alçak bulutlar daha yoğun bir şekilde yağış getirir. Sıcak havanın soğuk zemin üzerinde yoğunlaşmasıyla sis oluşur. Sıcak havanın hacmi genişti. O soğuk hava üzerine geçince yoğunlaşarak sis oluşturuyordu. Orografik yağışların görüldüğü yerlerde yıl boyunca deniz üzerinden hava kütlesi geldiği için yağış rejimi daha düzenlidir. Her yamaç yağışı olan yerde düzenli olmaz. Mesela Akdeniz'de de yamaç yağışları görülebilir. Çünkü orada da dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Ama yağış rejimi düzenli gibi bir durum söz konusu olamıyor. O yüzden burada doğru cevabımız D şıkkı oldu. İlkbahar aylarında bitkilerin üzerinde meydana gelen yoğuşma sonucunda su damlacıkları şeklinde çiğ oluşmaktadır. Bu da doğru bir ifade. Dediğimiz gibi her yamaç yağışı olan yerde yağış rejimi düzenli olacak diye bir kaide yoktur. Türkiye'den örnek verdik. Karadeniz, dağlar kıyıya paralel, yamaç yağışı oluşuyor. Rejim düzenli olabiliyor kıyılarda. Ama Akdeniz'de de yamaç yağışı oluşuyor ama rejim düzensiz. D şıkkını doğru cevap olarak aldık.